Bakalım Oya Hanım'la ilgili yeni yorumlar var mı? Ay yine kötü yorum yapmışlar. İntihar mı? Nasıl ya? Bu nereden çıktı şimdi? Allah'ım sen yardım et. O, o, Oya Hanım, ben bir şey diyecektim de size. Ama söyleyeceğim şey pek iyi bir şey değil. Otursanız mı acaba siz? Bir oturun isterseniz önce.
Ne var İlhan, ne söyleyeceksen söyle hadi, lafı geveleme. Bıktım bu belirsiz konuşmalardan. Açık ol, açık.
Bu doktor tavsiye sitesi vardı ya hani sizin hakkınızda kötü yorum yazmışlardı. Oraya yenileri eklenmiş. Bu kez de işte zayıf, güvenilmez, intihara meyilli falan demişler. Ya bunlar nasıl suçlamalar Oya Hanım? Yani kim çıkarıyor bunları? Nereden çıkıyor? Ay, kim çıkardı şimdi sizin daha önce intihara teşebbüs ettiğinizi? İnsanlar okuyacaklar onu. Okuduğu zaman demeyecekler mi ben canımı kime emanet ediyorum diye. Gelmeyecek kimse o zaman bize. Ne yapacağız biz?
Yeter İlhan, sus yeter. Yeter, beni boğdun endişelerinle. Benimkiler bana yetiyor zaten. Yeter, bırak bir nefes alayım, gelme üstüme.
Özür dilerim ben.
Hem belki doğrudur. Belki ben gerçekten öyle biriyimdir. Öyle zayıf, intihara eğilimli, paranoyak, manyağın tekiyimdir. Kimse güvenmesin bana. Sen de güvenme.
Oya Hanım.
Bu ne ya? Serhan bir yandan, bunlar bir yandan. Her şey niye bu kadar ters? Sakin. Oya sakin. Sakin kalman lazım. Sakin. Sakin.
Bir şey göndermeyin artık bana bir şey. Artık göndermeyin. Ay beni delirtecekler. Efendim?
Canım, nasılsın merak ettim seni. O ilaçlar uyku yapar çünkü, iyi misin? Meşgulsün galiba, ha?
Ne uyuması Elif? Zebani gibiyim, bütün gece ayaktaydım ben.
Ah canım, ne oldu sana ya? Bunu aldın belli ki. Bak ben seni alayım şimdi, dışarı çıkalım, böyle beraber gezelim, bir şeyler içelim, biraz rahatlarsın. Ne dersin?
Yok yok. Ben gelemem, benim hastalarım gelir şimdi, onlar beklerler. Tamam, teşekkür ederim, sağ ol, görüşürüz.
Hastalar, hastalar. <laughs> Kapında dizilirler bundan sonra tabii canım. İnşallah canım ya, inşallah. Hadi bakalım.
Vallahi hiç tadımız tuzumuz yok.
Haklısın. Yenileri yutulur cinsten değil o yorumlar.
Evet. Yani çok acımasız yorumlar yapıyorlar. Oya Hanım onların hiçbirini hak etmiyor. Siz biliyorsunuz. Yani onun ne kadar iyi bir insan olduğunu siz biliyorsunuz.
Ay tabii canım öyle. Ay kim yapıyor bu yorumları?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Çıldıracağım. Yani hepsi rumuzlu. Kimse kendi ismini kullanmıyor.
Hı, işte sosyal medyanın olayı bu. Manyak dolu. Klavyenin arkasına geçen döşeniyor.
Ama var ya, ben pes etmeyeceğim. O yorumları kim yapıyor bulacağım. Şimdi I P adreslerini araştırıyorum. Bana kalırsa biri kasten yapıyor.
Öyle mi diyorsun? Evet yani üst üste o kadar kötü yorum. Sen söyleyince bana da bir tuhaf geldi. Bak bakalım.
Güveniyorsan kendine yaz ismini.
Ay. Aa, <laughs> İnciciğim.
Oya'cığım.
Ne güzel sürpriz. Ah canım. Ah. Hoş geldin. Ay ne kadar güzel görünüyorsun.
Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hadi gel yukarı geçelim.
Geçelim.
Gel.
Of sıcak.
Nasıl ya? Sen Elif'le mi görüşüyorsun? Elif Işık'la.
Evet.
Ay, hiç sevmem.
Aa niye? Tatlı kız.
Ne tatlısı be. Hırs kumkumasıdır o. Hatırlıyorum ben onu fakülteden. Böyle not için hocalarla falan flört etmeye çalışıyordu manyak.
Hiç öyle bir kıza benzemiyor aslında.
Vallahi. Hatta en sonunda bir bunu çok fena bozdu. Öyle oturdu aşağı. Dikkat et ona. Pisin tekidir.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle. Hey, su iç. Ay Oya söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum da geldiğimden beri. Ben hiç iyi görmedim seni. Ne oluyor?
İyiyim ya. Dağıldım biraz o kadar.
Evet, dağılmışsın. Moralini bozmak gibi olmasın da şu sitedeki yazılar. Kafayı bir de onlara takmıyorsun değil mi lütfen?
Yani tabii takmamaya çalışıyorum ama biraz can sıkıcı olmaya başladı.
Ay çıldıracağım. Para göz ne ya? Ya bu kadın burada kaç kişi ücretsiz bakıyor acaba? Bu yorum yazanın bundan haberi var mı? Resmen çamur at izi kalsın.
İyi günler.
Merhaba, kime bakmıştınız?
Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz biz. Doktor Oya Toksöz hakkında bir takım şikayetler var. Kendisi burada mı acaba?
Ha. Efendim. Geliyorum.
Ne oluyor?
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz? Yok şikayet varmış da yok denetleyecekmişsiniz de. Ne bu saçmalık?
Hanımefendi sakin olun. Sadece denetim için geldik.
Ne denetlemesi kardeşim? Görmüyor musunuz? Burada denetleyecek bir şey var mı sizce? Yani burayı denetlemeye gelmek için aptal olmak lazım. Görmüyor musunuz? Burada sizce yasalara aykırı bir durum var mı?
Hakaret ediyorsunuz yalnız.
Lütfen çıkıp gider misiniz kliniğimden? İlhan, lütfen kendilerine kapıyı gösterir misin?
Oya Hanım lütfen yapmayın.
Bacım sakin ol.
Olmuyorum sakin filan. Ne bu saçmalık canım? Kalktınız iki kişinin şikayetiyle buraya geldiniz. Denetleyecek başka yer yok mu? Buraya mı geldiniz yani? İlhan, sen ne duruyorsun? Ne dedim ben sana? Sen de işini yapmayacaksan sen de çık git.
Hanımefendi bu tavrınız pahalıya mal olacak yalnız.
Ne olacaksa olacak. Ne istiyorsanız onu yapın. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Eğer iki kişinin lafıyla buraya geldiyseniz ne istiyorsanız yapın. Hatta yapın ya. Yapın. Kapatın burayı. Tamam mı? Burayı kapatın. Sen hiç konuşma.
Oyacığım, sakinleşir misin biraz? Bırak. Bak böyle olmaz. Böyle hiçbir şey çözülmez. Gel seni bir yerlere kaçırayım.
İstemiyorum hiçbir yere gitmek.
Yapma böyle. Bak İlhan'ı da kırdın, ne kadar üzüldü çocuk. Hadi inat etme, gel götüreyim seni bir yerlere.
Ya İnci bırak, ben bir yere gitmek istemiyorum. Ben eve gitmek istiyorum. Kliniğinde herkesin de canı cehenneme.
Oya!